Ne o? Bakıyorum da beni takip ediyorsun. <laughs> Kendini gölgem mi sandın yoksa?
Seni takip etmek zorundayım. Nereye gitsen ortalığı birbirine katıyorsun.
<laughs>
Paro, uyan. Böyle ayakta uyuyamazsın, uyan.
Rudra?
Ne?
Burası bizim odamız değil ki. Odanın sahipleri aniden gelirse ne olacak?
Bu gerçekten umurumda bile değil. Ben burada yatacağım. Sen de kendi odana gitmek istiyorsan engel olacak değilim. Bu arada son zamanlarda kilo aldın galiba. Seni taşıyamıyorum.
Hayır, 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 hayır. Ben seninle olmak istiyorum.
Paro, tamam. Tamam, geldik. Hadi bakalım. Hadi. Artık burada rahat rahat uyuyabilirsin. O tekme mi attın? Sen bana nasıl tekme atarsın? Şimdi görürsün.
Ah!
Hiç alışık olmadığım şeyler. Kay, kay biraz.
Dur biraz. Elimi bırak.
Dil ki dhadkan suni.